Gece. Emiyor kızım seni. Hı? Temizle hadi biraz daha yavrunu. Bak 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 hareketlere bak alttan, yemin ederim ben. Emiyor mu alttan ya? Göremiyorum mu? Emişini bir dur. Yüzünüzü göreyim lan. Pecem. Pecem. Bak bakayım. Allah'ım yarabbim. Oğlum üç buçuk ay oldun yaklaşık. Üç buçuk ay. Koca dana oldun. Hala anneni emmeye çalışıyorsun be. Gece. Emzirme kız şunu sen de. Eşek kadar oldu artık bak. O da temizliyor kuzum yavrusunu bak. Bir taraftan emiyor, bir taraftan temizliyor, görüyor musun bak. Ya bir de guruluyorlar. Gur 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 ya. Evlat bambaşka bir şey işte, görüyor musun? Ya analık. Kıç. Kız kocaman oldu be, emzirme artık kız. Sütün var mı senin? İçtiğine göre var demek ki yani. Az da olsa geliyor demek ki. Kahve niyetine içiyor arkadaş. <laughs> Ha, Mitril. Ne kadar keyiflisin lan. Bak bak ellere bak ellere. Allah'ım ne Mitril. Kime diyorum kime? Memeye bir bakalım, meme nerede? Meme nerede meme meme? Meme nerede meme? Meme nerede? Bak bak. Bak, bak, bak ağzından yakala. Evet işte meme. Aha da yakaladım memeyi. Aha nasıl emiyor. Bak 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 çokur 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 bak. Gece. Bak. Lan emme artık koca dana. Kocaman oldun lan. Ah kıyamam, nasıl da temizliyor yavrusunu ya. Hadi bakalım afiyet olsun hadi. Hadi iyisin lan Mitril, güne yere dükkan açtın hadi bakalım. Aferin sana Gece. Akıllı kızım benim. Aferin.